Yutulan Yıldız 358 Son İşlem, siz 5 kişilik bir ekip değil miydiniz? Kaptan Bendi, Luo Feng'in 4 kişilik grubuna baktı. Bir dünya içinde dünyadaki iki evren seviyesindeki savaşçıdan biri olan Bendi, birçok ayrıntılı bilgiye erişime sahip. Öyleydik ama ekip üyelerimizden biri öldü, diye içini çekti Luo Feng. Kim tarafından öldürüldü? Bendi kaşlarını çattı. 9. Prens'in komutasındaki adamlardan biri, Luo Feng'in ruh hali pek iyi değildi. Tainan He bir köle olmasına rağmen dünyada hiç köle yoktu. Yani Luo Feng bilinçaltında kölelerine mal muamelesi yapmadı ve onlara korumalar gibi davrandı. Yani Tainan He'nin ölümü Luo Feng'i Tainan He'nin hizmetine minnettar hale getirdi ve aynı zamanda 9. Prens'e kızdı. 9. Prens mi? Bendi başını salladı, o zaman hiçbir şey yapamayız. Adamları tarafından çok fazla insan öldü. Anladım, Luo Feng başını salladı. Eğer hayatta kalabilirseniz, Lord Mingyu kesinlikle çok mutlu olacaktır, Bendi gülümsedi. Bir hatırlatma, ben de Lord Mingyu'nun emri altındayım. Ah, Luo Feng, Hon ve Yıldırım Tanrısı son derece şok oldular. Dört örgütün başı olan Three Ak Mountain'da birçok sektör lordu ve alan lordu bulunmaktadır. Mingyu, Üç Baltalı Dağ'da pek elit sayılmaz, ancak yine de Üç Baltalı Dağ'ın grubunda ortaya çıkan evren düzeyindeki iki savaşçıdan biri, Mingyu'nun emrindedir. Yani Kaptan Bendi de Lord Mingyu'nun emrindeydi. Luo Feng sevinçli bir yüz ifadesi sergiledi. Haha, dünyayı bir dünya içinde bırakıp Junkland Star'a döndüğümüzde, siz de benimle birlikte Lord Mingyu'yu görmeye gelin, Bendi gülümsedi. Ortak amirleri, Lord Mingyu, olmasaydı, Bendi kişisel olarak gelip Luo Feng'in grubunu selamlamazdı. Elbette. Luo Feng gülümseyerek cevap verdi. Bendi daha sonra ayrıldı. Üç Baltalı Dağ grubunun üst kademelerinden biri olarak Bendi'nin uğraşması gereken birçok şey vardı. Gece geç saatlere kadar savaş üniforması giyen ve miğfer giyen insanların ortadaki Yıldırım Kalesi'ne girdiği görülüyordu. Luo Feng, Hon ve Yıldırım Tanrısı, kalabalığın çok uzaklarından ortadaki Yıldırım Kalesi'ne baktı. Büyük kardeş, ikinci kardeş, siz neyi değiştirmeye hazırlanıyorsunuz? Dedi Luo Feng ruhsal gücü aracılığıyla. Bir D6 sınıfı ray tabancası ve bir Thunder kullanım kılavuzu, dedi Thunder God. Pekala, Luo Feng gülümsedi. Zengin olmak böyle bir şeydir, ne istersen onu al. Abi, peki ya sen?
Luo Feng, Hon'a baktı. Bana faydası olan pek fazla şey yok gibi görünüyor. Eğer hayat meyveleri kaldıysa, o zaman bir tane almama yardım et. Ayrıca, eğer yıldızların kalbi kaldıysa, onu da bana satın alın. Şimdilik bu kadar, dedi Hon. Anlaşıldı, Luo Feng başını salladı ve sonra gülümsedi. Büyük kardeş, ikinci kardeş. Kalan gök gürültüsü taşlarını diğer hazinelerle takas etmek için kullanacağım. Bu hazineler aynı zamanda büyük miktarda zenginliği temsil ediyor. Sonra ayrılırsak, bu büyük miktardaki serveti gerçekten ihtiyacımız olan bazı şeylerle takas etmek için kullanabiliriz. Tamam, Hon gülümsedi. Tördi, istediğini yap, çünkü tüm bu taşları alan sensin, diye güldü Yıldırım Tanrısı. Ağabeyin ve ben sadece senden yararlanıyoruz. Luo Feng hemen takas yapmak için acele etmiyordu. İlk önce sessizce gözlemledi. Gerçekten de Yıldırım Kalesi'ne giren epeyce insan vardı. Ancak bunların %99'u muhtemelen diğer insanların kafasını karıştırmak için kullanılan tuzaklardır. Gece yavaş yavaş geçti ve bir dünya içindeki dünyada bir ışık şeridi belirdi. Soğuk rüzgar ovada esiyordu. Alaşımlı bir savaş üniforması seti giyen, kask takan ve sırtında alaşımlı bir bıçak bulunan Luo Feng, tıpkı diğer evren maceracıları gibi doğrudan Yıldırım Kalesi'ne doğru yöneldi. Antik kaleye gidiyor. Bir tuzak mı, yoksa gerçekten bir şeyle takas mı edecek? Gerçekten bir işlem yapacak mı kimin umurunda, acele et ve bunu Lord'a bildir. O 4 kişilik ekibin kaptanı Antik Kale'ye gitti. Evet, 9. Prens'in gözetiminde görev yapan maceracılar bu bilgiyi hemen bildirdiler. Luo Feng bu konuda hiçbir şey bilmiyordu. Ancak Luo Feng bilse bile umursamadan gülerdi. Üç Baltalı Ordu ordusunun bir parçası olarak Luo Feng gerçekten hiçbir şeyden korkmuyordu. İttifaktaki çok sayıda insan izlerken Luo Feng kalenin kapılarına adım attı. Yıldırım Kalesi, kasvetli, soğuk, eski bir oda. Luo Feng sessizce orada durdu. Bir işlem yapmak istiyorum, diye bağırdı Luo Feng. Biraz bekle ufaklık, eski odada alçak bir ses yankılandı. Bu iki günde işlem yapan bir sürü insan var, o yüzden biraz meşgulüm. Önce bununla bitireyim. Luo Feng şok oldu. Şunu duydum, yaşayan yapay zeka şu anda başka biriyle mi uğraşıyor? Adam, bu kirli, diye bağırdı Babata. Sorun nedir? Luo Feng'i sordu. Bu yaşayan yapay zeka kesinlikle berbat ve kötü niyetli bir insan, dedi Babata öfkeyle. İttifaktan kaleye giren çok sayıda insan olmasına rağmen, her birkaç dakikada bir sadece bir kişi giriyor.
Ve o zaman da çok sayıda insan giriyor. Yaşayan yapay zeka size doğrudan bunu söylemiyor mu? Hiçbir gücünüz ya da yetkiniz yok. Ama yetkiniz olsaydı ve büyük bir ekibin lideri olsaydınız ne yapardınız? Babata'ya sordu. İnsanların ona göz kulak olmasını sağlardım. İttifak alanını terk ettikten sonra hamlemi yapacağım. Luo Feng'in gözleri şokla doldu. Anladı, anladı. Yani evet. Bu yaşayan yapay zeka kesinlikle kötü niyetli. Yaşayan bir yapay zeka olarak söylediği her kelimenin sonucunu tahmin edemez miydi? Hesaplama yeteneği olağanüstü, bu yüzden böyle aptalca bir hata yapmaz. Bu da demek oluyor ki, bunu bilerek yapıyor. Bunu yapmasının tek bir nedeni var, birbirinizi öldürmenizi sağlamak. Bu yaşayan yapay zeka ciddi anlamda kötü niyetli. Babata son derece öfkeliydi. Luo Feng de biraz kızgındı. Tahminleri doğruysa, 9. Prens Broly'nin insanları onları kovalaması için ayarlamasının nedeni muhtemelen bu antik kalede yaşayan yapay zekadır. Aksi halde başka bir açıklama olamaz. Büyük 9. Prens neden diğer grupların değil de sadece Luo Feng'in grubunun peşine düşsün? Koridordan gelen ayak sesleri. Şişman, beyaz sakallı yaşlı bir adam içeri girerken gülümsedi. Vücudunu çevreleyen bir ışık tabakası vardı. Dikkatli bir şekilde gözlemlerseniz, bu beyaz sakallı yaşlı adamın gerçek bir insan değil, enerjiden yapılmış bir varlık olduğunu zorlukla keşfedebilirsiniz. Lord Wu, Luo Feng kalbinde biraz kızgın olsa da görünüşte çok iyi huylu görünüyordu. On binlerce yıldır yalnız olan, berbat, yaşayan bir yapay zekaya karşı savaşmak çok aptalca bir şey. Hey evlat, bu ikinci görüşmemiz değil mi? Beyaz sakallı yaşlı adam gülümsedi, hasadın iyi geçmiş gibi görünüyor. Söylesene, neyle takas etmek istiyorsun? Luo Feng, bir hayat meyvesi, dedi. Geçen sefer bir ömür meyvesini takas ettin ve hala bir tane daha mı istiyorsun? Beyaz sakallı yaşlı adam Luo Feng'e şaşkınlıkla baktı. Evet, Luo Feng başını salladı. Hiçbiri kalmadı, hiçbiri kalmadı, diye yanıtladı beyaz sakallı yaşlı adam. Sahip olduğum bütün hayat meyveleri gitti. Tek bir tane bile kalmadı, tek bir tane bile kalmadı mı? Luo Feng dondu. Evet, gök gürültüsü taşları hazineyi temsil ediyordu. Ancak bu, gök gürültüsü taşlarının, size kesinlikle istediğiniz hazineyi verebileceği anlamına gelmez.
Çünkü buradaki hazineler sınırlıdır. 9. Prens, Brolin, daha sonra tonlarca göktaşı alsa bile, mirasın kristal küresinin 3. şifresini asla alamayacak. Luo Feng, o zaman yıldızların kalbini takas edeceğim, dedi. Beyaz sakallı yaşlı adam, bundan da kalmadı, diye başını salladı. Ne? Bunların hiçbiri mi? O zaman, en azından bir D6 sınıfı raylı silah kalmış olmalı. Luo Feng beyaz sakallı yaşlı adama baktı. D6 ray silahı sektör lordları ve alan lordları için pek kullanışlı değildir. Yani birisinin bunu takas etme şansı oldukça düşük ve toplamda 3 adet D6 sınıfı ray tabancası bile mevcut. Bunların hiçbiri kalmadı. Beyaz sakallı yaşlı adam başını salladı. İlk gün, tek bir kişi bu D6 sınıfı raylı silahların üçünü de tek seferde değiştirdi. Luo Feng, derin bir bakış attı. Nefes. Bunların hiçbiri, bunların hiçbiri, hiçbir şey. Lord Wu, hala hangi hazineler kaldı? Luo Feng beyaz sakallı yaşlı adama baktı. Hala 63 hazine kaldı. Beyaz sakallı yaşlı adam Luo Feng'e bakarken gülümsedi. Madem iyi görünüyorsun, zamanını boşa harcamayacağım. Bunu söylerken başını salladı. Bir anda enerji ışınları etrafında toplandı ve bir perde oluşturdu. Ekranda her hazineden kaç tane kaldığını açıkça gösteren bir hazine listesi vardı. Numara 1 tüm mekansal talimat kılavuzunun banka hesabı miras kristal küre 3 hesap, hisse senedi, yok. Numara 2 ustanın banka hesabı, hisse senedi, yok. Numara 3 etki alanı Lord seviyesi soy evrim iksiri, bir kısım. Numara 18 Thunder kullanım kılavuzu seti, bir sette 6 kılavuz, stok, 5. Numara 68 seviye 5 genetik enerji silahı, ateş çarkı, stok, yok. Luo Feng buna baktı, listeledi ve derin bir nefes aldı. Kutsal, yok, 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 yok. Yoklardan oluşan kocaman bir liste insanın yüreğini dondurdu. Evlat, ne olacak? Beyaz sakallı yaşlı adam Luo Feng'e bakarken gülümsedi. Ama yine de Luo Feng bir ikilemdeydi. Hangisini seçmeliydi? Luo Feng, neden bu kadar kafan karıştı? Aptal. Babatan'ın sesi zihninde çınladı. Yıldızlardan oluşan bir kalp mi istiyorsun? Burada yok ama evrende mevcut. Hayat meyvesi ister misin?
Aynı zamanda evrende de mevcut. Yeterince zenginliğe ve uygun bağlantılara sahip olduğunuz sürece bunları satın alabilirsiniz. Yani, kafanın karışmasına gerek yok. Tek yapmanız gereken bu listeden daha değerli olanları takas etmek. Bu hazineler çok büyük bir zenginliği temsil ediyor. Evrende istediğini daha sonra satın alamaz mısın, dedi Babata. Luo Feng güldü. Bu kadar basit bir fikir olmasına rağmen düşüncesi önündeki listeyle sınırlıydı. Bunlar daha değerli olanlar, o yüzden bunları satın al, Babata. Luo Feng'e düşünceleriyle iletişim kurarken hangi eşyaları satın almaları gerektiğini söyledi. Şunu ve bunu, ve bunları, bunların hepsini istiyorum. Ve o Thunder kullanım kılavuzu setini. Çünkü elinde çok sayıda yıldırım taşı olanlar başlangıçta ihtiyaç duydukları şeyleri satın alıyorlardı. Sona doğru, takas için gelenlerin elinde o kadar da göktaşı yoktur. Ama yine de Luo Feng tek seferde o kadar çok eşya istiyordu ki, gereken gök gürültüsü miktarı oldukça endişe verici bir miktardı. Beyaz sakallı yaşlı adam Luo Feng'e baktı, bu toplam 9.02 milyon göktaşı olacak.